Marifetullah. Marifetullah üç mertebe üzerindedir. Birincisi marifeti umumidir. Bunda cümle varlık müşterek, ortaktır. İkincisi marifeti hastır. Üçüncüsü ise marifeti hassül hastır. Hassül hasa belirli kişiler ulaştığından buna hakiki marifet denir. Ancak bununla da gelişme tamamlanmaz. Zira kişi nefsinde fani olmayınca mahbub tecelli etmez. Kişi bütünüyle fani olmayınca ve talipte mahbub tecelli etmeyince inkişaf tamamlanmış olmaz. Bu hususun izahı halvet bahsinde yapılacaktır. Marifetullah'ın üç mertebesi olduğu gibi imanın da üç mertebesi vardır. Kişinin imanı marifetine bağlıdır. Marifet dahi imana göre olur. Bu meselenin izahı uzundur. Bundan kaçındık. İmanın üç mertebesini açıklayalım ki kitapta müşkül bir durum kalmasın. Ümidim o ki bu mertebeleri bilince sen de ulaşmak için onlara meyledersin. Taklidi imandan geçip hakiki imana ulaşırsın. Havastan da geçip hassül hasa erişirsin. Bu kitabın yazarına hayır dua etmeyi de unutmayasın. İmanın üç mertebesi şunlardır. Biri avamın imanıdır. Bu imanın en alt mertebesidir. Daha aşağısı yoktur. Olması da mümkün değildir. Bundan aşağısı cehennemdir. Avamın imanı olan bu mertebe imanın temeli olabilir. Nitekim yukarıda bahsedildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kalbinde zerre kadar imanı olan ateşten çıkarılır. Bu iman avama ait bir imandır. Dille söylenen ve kalple tasdik etmekten ibaret bir iman. Resul-ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmasıyla bu altı şarttan oluşur. İman, Allah'a ve meleklerine, kitap ve peygamberlerine, öldükten sonra yeniden dirilmeye, cennet ve cehenneme, hayır ve şerrin Allah'ın takdiriyle olduğuna inanmaktır. Bunu dille ikrar edip kalple tasdik etmek.
Bu iman avamın imanıdır. İmanın en aşağı mertebesi, bahsi geçen şartlardan birine inanmayan kafir olur. Bu mertebenin üzeri, imanın ikinci mertebesi hasların imanıdır. Bu imana delillenmiş iman denir. İnsanlardan havas olanların imanı, havas insanlar da avam insanlar gibi imanın şartlarını dille ikrar edip kalple kabul eder. Ancak bununla yetinmezler. Söz, amel ve fiillerinde, ibadet ve itikatta sağlam durur, Hak Teâlâ Hazretlerinin huzurundaymış gibi davranırlar. Allah'ın yanlarında hazır bulunduğuna, kendilerini bilip gördüğüne inanır, öyle yaşarlar. Bu mertebedeki imana, imanı havas ve ihsan denir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ihsan nedir diye sorduklarında şöyle buyurmuş. İhsan, Allah'ı görüyor gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen dahi o seni görür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyruğuna göre bize malum oldu ki havassın imanına ihsan-ı iman denir. Havassın ibadet ve itaatinin şöyle olması gerekir. Allah'ı görüyor gibi ibadet etmek. Havassın imanında sıdk vardır. İbadet ve taatlerinde, zahir ve batınlarındaysa ihlas demek olan Allah'ı hazır ve nazır bilmek. Gönüllerine Allah Celle Celaluhu'dan başka bir şey gelmeyecek şekilde Allah'ın azamet ve yüceliğini fikrederler. Dilleri Allah'tan gayri bir şeyi zikretmez. Allah'tan başka bir şeyle sefa etmezler. Durdukları, oturdukları veya yürüdükleri vakit huzurdaymış gibi edepli olurlar. Konuştuklarında da böyledirler. Hilim, edep ve haya ile konuşurlar. Sağ ve sollarından haberleri olmaz. Erkekle dişiyi veya hayırlıyla hayırsızı ayırmaz, bunları görmezler. Huşu, amel ve itikatları öyledir ki, imanları tamamen yakin bulmuştur.
İmanın üçüncü mertebesi ise hassül hastır. Bu mertebede bulunanların iman, ihlas ve amelleri öyledir ki, gönülleri gayrinin hayalinden bile paklanmış, temizlenmiştir. Gözleri basiretlenmiş, bütünüyle açılmıştır. Hak Teâlâ bunların ruhlarında sıfatlardan bir sıfatla tecelli etmiştir. Onlar da basiretleriyle bu sıfatı görürler. El, ayak, göz ve kulaklarıyla, zahir ve batınlarıyla, hatta saç ve gövdelerinin kıllarıyla, sakallarıyla, bütün azalarıyla bu tecelliye inanır, iman ederler. Bu mertebe ve makamda talibin benliği fani olur mu, olmaz mı? Bu fena, yok olma halinin birkaç mertebesi vardır. Fenayı suret, fenayı sıfat ve fenayı ruh şeklinde. Bu yolda bazı haller vardır ki yalnız ibadetle elde edilmezler. Bunlardan bazıları söz ve yazıyla anlatılmaz. Belki bazıları dile getirilir, konuşulur. Bazısı kulakla işitilir. Bazısı görmeye ihtiyaç duyar, kulakla işitilmez. Bazısı da görmek ve işitmekle anlaşılmaz, yaşamak gerekir. Bunları tatmayan bilmez. Ey aziz kardeş! Avamın ve havassın imanı açık ve güzel bir şekilde anlatıldı. Bundan sonra sıra Hassül Hass'ın imanına geldi. Bu iman nasıldır? Gerçi kimse Hassül Hass'ın imanını tam manasıyla açıklayıp şerh edemez. Ancak meşayihin büyükleri bunu anladıkları kadarıyla anlatmışlar. Öğrendiklerini bu büyüklerin anlattıklarıyla tamamla. Biz dahi faydalı birkaç işarette bulunup bir şeyler söyleyelim ki geri kalan anlaşılabilsin. Zira Hassül Hass'ın imanının sınırı, nihayeti yoktur. Bu yolun yolcusu, talibi de fazla değildir. Şunu da bil ki Hak Teâlâ'nın kulları üzerindeki rahmeti üç kısımdır. Biri rahmeti umumi, biri rahmeti has, diğeri de rahmeti hassül hastır.
Bunun şerhi inşallah kitabın sonunda yapılacaktır. Dünyada Müslüman ve kafir, avam ve havas, insan ve cin, vahşi tabiatlılar ve yüce bir ruh taşıyanlar, cümle varlık umumi olan rahmetten istifade eder. Has rahmetse Hak Teâlâ'nın ahirette müminlere vaat ettiği bir şeydir. Orada herkes mertebesine göre bu rahmetten pay alır. Ey aziz! Bunları anlatmaktan maksadım şudur. Ben La ilahe illallah Muhammedün Resulullah der, namaz kılarım, oruç tutar, hacca giderim, zekat verir, tevbe istiğfar edip zikrederim diyerek olduğun yerde kalmayasın. Bunların mücerret suretiyle yetinmeyesin. İbadet ve taat yolunda daha çok çalışıp bu mertebelere ulaşasın. Bunları yapmazsan nefsin emmarelikte durur. Böylesine yüce bir devletten uzak kalır, menziline erişemezsin. Bu sebeple çalışmaktan vazgeçmemek gerekiyor. Bu hedef sadece zahiri ibadetle elde edilmez. Hak Teâlâ Kur'an'da Necm suresi 39. ayeti kerimede buyurur. İnsan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. Ayet-i kerimede maksat şudur. Ahiretin talibi olan durup dinlenmeden, gece gündüz demeden çalışmalıdır. Görmez misin? Dünyanın taliplisi olanlar gece gündüz, soğuk sıcak, karanlık aydınlık demezler. Mallarını çoğaltmak için her zaman ve şartta çalışırlar. Halbuki her şeyi burada bırakıp çıplak gidecek, ahirette rezil olacaklar. Ey aziz! Sadece ibadetle olmaz demem sana tuhaf gelmesin. Çünkü Hak Teâlâ Kelam-ı Kadiminde Kehf suresi 110. ayeti kerimede şöyle buyurur. Kim Hakk'a kavuşmayı, onunla görüşmeyi dilerse salih ameller işlesin. Bu, her kim ahirette Allah'ı görmek istiyorsa ameli salih işlesin demektir. Zira ameli salih ahirette Allah'ı görmeye vesiledir. Velilere salih amel nasıldır dediklerinde şöyle denmiştir. Salih amel iki çeşittir. Biri zahiridir, görünür olan amel. Diğeri batınidir, manevi, görünmeyen amel.
Salih amelin görünen kısmı şunlardır. İlahi emirleri, bütün farz ve sünnetleri, edepleri yerine getirmek. Allah'ın yarattıklarını incitmemek. Söz ve fiilleriyle kimsenin nefsine, malına zarar, ziyan ve fesat vermemek. Salih amelin batıni ve manevi kısmı ise kalbi nefsin fesadından paklayıp kurtarmaktır. Nefsi emmarelikten mutmainliğe döndürmektir. Evet, sadece zahiri ihlasla cennete girmek ve Allah'ı görmek mümkün değildir. Bunun için batıni ve manevi ihlas da lazımdır. Zira ilahi nazar zahire değil batınadır. Hem önce batın lazımdır. Bunun açıklaması ikinci kısımdadır.